Arkadaşlar merhabalar. Bugün Metin A Y T'den bir tane güzel polinom sorusu çözeceğiz ama öncesinde benim aklıma bir şey geldi. Bunu bir sormak istiyorum size. Böylece bir eksiklik varsa onu da gidermiş oluruz. Şimdi bir polinomun e, p türev iki polinom fonksiyonumuz. Fonksiyonumuz polinom. P türev iki sıfır, P iki sıfır olmak üzere A şıkkı. Gör, görüntüdeki grafiklerden hangisi bu polinomun grafiğinin bir parçası olabilir? B şıkkı bu polinom en az kaçıncı derecedendir? Şimdi arkadaşlar e, burada size şunu söyleyeceğim. Bir kere bu polinomun kökünün olduğu yerde teğeti de var. Sonuçta e, bir türev ne demekti? O noktadan çizilen teğetin eğimi. Şimdi iki noktasından biz teğet çizdiğimiz zaman P türev iki nasıl sıfır olabilir? Sağa yatık bir doğru da olamaz, sola yatık bir doğru da olmaz. Ne olmalı? Tam böyle x ekseninin kendisi olmalı. Neden? Türevi sıfır olan doğru nedir? Eğimi sıfır olan doğru nedir? X eksenine paralel doğrudur. Örnek bakın bu şekilde. Tepe noktalarında o yüzden ne diyoruz? Ekstremumlarda türev niye sıfır? Çünkü o noktadan çizdiğimiz teğet x eksenine paralel. Yani o doğrunun eğimi sıfır manasında. O zaman birincisi gibi olma şansı yok. Türevi sıfır, yani teğetin eğimi sıfır. Kökümüz sıfır. O zaman olmadı arkadaşlar. Delip geçerse buradan çizdiğim teğet bakın böyle bir para, e, pozitif eğimle doğru oldu. O gitti. Bu tamam, patladı. İkinciye gelelim. Böyle olur bakın. Gerçekten bir yerel max gibi. Burada polinomun o noktadaki türevi sıfır. Yerel max noktası. Aynı zamanda kökümüz sıfır. Evet, hakikaten olur. Üçüncüsü yine olur. Neden? Çünkü arkadaşlar burada bakın teğet olarak delmiş. Burada gerçekten yine çizdiğim teğet x ekseninin kendisi mi? Evet. Bu noktada gerçekten türevimiz sıfır mı? Evet. Kökümüz sıfır mı? Evet. O yüzden arkadaşlar buraya bir yıldız koymak istiyorum. Kökü birden büyük. Tek katlı köklerde gerçekten x eksenini hem deler hem teğet olarak deler. En basit örneğini söyleyeyim. Y eşittir x eksi birin kübünün grafiği. Hatta bunu size GeoGebra'da göstermek istiyorum. Bakın görüyor musunuz x eksi ikinin kübü grafiğini GeoGebra'da? Burada duruyormuş zannetmeyin. Bazen onu da açıklamış olayım hem bu vesileyle. Grafik durmuyor arkadaşlar. Grafik aslında artıyor ama o kadar yavaş artıyor ki siz onun orada durduğunu zannediyorsunuz. Bak görüyor musunuz? Şöyle göstereyim. X ekseni ile grafik arasında mesafe var. Sadece biz onu küçülttüğümüzde bak o yakınlaşıyor zannediyorsunuz. Büyüttüğümüzde aslında orada bir boşluk var. Dolayısıyla hakikaten böyle tek katlı köklerde bu x eksenine teğet olduğunu görürüz. Ama teğet olup delip geçer. Bak yine şöyle bir şey yapayım. Orayı beş yapacağım. Bak.
Aa, beş yaptık, ne oldu? Orayı, ha pardon arkadaşlar, o çarpı beş oldu. Düz, durdurayım bir saniye bir. Heh, düzelttim şimdi bakın. Görüyor musunuz? X eksi ikinin beşinci kuvvetine. Orada sanki duruyormuş zannetmeyin durduğunu. Büyüttükçe oranın çok çok yavaş arttığını görüyoruz. Aslında bak, x ekseni ile bir mesafe var grafik arasında. Bu x ekseni. Bu da grafiğin parçası. Sadece küçültünce bak ne oluyor? Onu göstereyim. Küçültünce orayı siz tamamen duruyor zannediyorsunuz. Dolayısıyla en azından yorumumuz ne olmuş oldu? Gerçekten tek katlı köklerde eğer üstümüz bir değilse, üç, beş, yedi ise o x eksenine teğettir arkadaşlar. Grafik artmaya devam eder ya da azalmaya devam eder. Hem türevi orada kök sahibidir hem de polinomun kökü vardır arkadaşlar. Görüntü aldatıcı oluyor, duruyormuş zannediyorsunuz. Büyüttüğümüzde arada mesafe olduğunu görüyoruz. Nokta boyutsuzdur. Normalde iyice büyüttüğünüzde ne olur biliyor musunuz? O beş noktasında grafik böyledir. Küçültünce görüntü buna benziyor arkadaşlar. Dolayısıyla böylece artık neyi görmüş oldunuz? Tek katlı bir kökte polinom x eksenini teğet olarak delip geçiyor arkadaşlar. En az kaçıncı dereceden oldu o zaman? İkinci dereceden. Çünkü böyle bir parabol görüntüsü de olabilir. Böyle bir parabol görüntüsü de olabilir. Ya da böyle demin yaptığımız gibi x eksi ikinin kübü, işte x eksi ikinin beşinci kuvveti, x eksi ikinin yedinci kuvveti de olabilir. Biraz bunlara da böyle kafa yormak lazım. Bak neyin nereden geleceği belli değil. Müfredat dahilinde bunlar? Evet. Normal hep karşımıza geliyor mu? Evet. Ama Ö S Y M bunları öyle bir yakalıyor ki işte. Sen diyorsun ki Allah'ım böyle soru mu olur? Sonra bir çözüme bir bakıyorsun. Aa, bildiğim şeyleri bana sormuş. O yüzden bu şekilde ben de size yardımcı olmaya çalışıyorum. Devam edeceğiz. Bunu hatırlatayım. Sonra artık bu sorumuzu gönül rahatlığıyla çözebiliriz. İlla bu yoldan çözeceğiz diye değil. Aklıma gelmişti. Şimdi polinomunun grafiği aşağıdaki dik koordinat düzlemine çizilecektir. Polinomun geçtiği bir nokta koordinat düzleminde kırmızı nokta ile belirlenmiştir. Yani eksi ikide bir kökü varmış demek ki. Px polinomunun grafiği koordinat düzleminde belirtilen bölgelerden hangisinden geçemez? Şimdi bir kere ben şöyle düşünüyorum bu soruyu. Bir köküm eksi iki mi? O zaman bu polinomun çarpanlarından biri nedir? X artı iki. Bölerim polinomun, böylece diğer çarpanlarını bulurum. Çünkü en güzel bir polinomun köklerini bulmak, sonra yolumuza devam etmektir. X küp artı x kare eksi sekiz x eksi on iki. Unutmayın, bir polinomun kökü a ise çarpanı x eksi a'ydı. O yüzden x eksi eksi ikiden x artı iki oldu. Dolayısıyla böyle yaptım. X artı ikiye bölüyorum. Ne yapacağız? X kare çarptım. E, ne diyorduk, bunu da hatırlatayım. En büyük dereceli terimi en büyük dereceli terime böl. X küpü x kare x'e bölersen x kare, çarparken hepsini çarp. Çıkardık bunları, ne kaldı geriye? Eksi x kare, eksi sekiz x, eksi on iki. Eksi x kareyi x'e böl. Ne oldu? Eksi x. Çarp. Eksi x kare, eksi iki x. Çıkar. Eksi altı x, eksi on iki. Eksi altı x'i x'e böl. Eksi altı. Böylece eksi altı x eksi on ikiden ne geldi? sıfır.
E şimdi polinomumuz artık neymiş? Px eşittir x artı iki çarpı x artı iki çarpı x kare eksi x eksi altı. E şimdi x artı iki x artı iki çarpı x eksi üç. Güzel. X artı ikinin karesi çarpı x eksi üç geldi polinom. Bu da bize neyi anlatıyor? Bu polinomun çarpanlarından birisi x artı ikinin karesi ise orada nedir? Çift katlı kökte teğet olur. X eksi üç de diğer kökümüz. Bir de neyi hatırlayacağız? İşaret tablosu yaptığımız zaman bakın neyle başlıyoruz? Artı, eksi, eksi. O zaman demek ki eksi ikide şöyle bir teğet. üçten sonra da fonksiyon daima arttığı için, arttığı için demeyeyim de daima pozitif işaret aldığı için artı sonsuza doğru yol alacak. Bu şekilde o zaman ikinci bölgede asla bir nokta yok. Eksen bölgeye dahil değildir. Aman ikinci bölgede koordinatlarımız apsis negatiftir, ordinat pozitiftir. Böyle bir noktadan asla geçmiyor grafik. Bunu türevle yapmak isterseniz türevle yapabilirsiniz. Ama ben uzatmamak için bugün artık burada duruyorum. Bu şekilde temel polinom yorumuyla olayı hallettik arkadaşlar. Bu şekilde söylemiş olayım. Bugün de böyle güzel bir soru ve yorumlarla kapattık. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar, iyi akşamlar.